Selamünaleyküm değerli dostlar. Şu an Toprakkale Tepe Mahallesi'ndeyiz. Kabak çiftçimiz, aynı anda salatalık çiftçimiz. Akabinde ıspanak ekiyor. Cezmi Kocalar, Yiğit lakabıyla tanınır. Türkeş'in arazisindeyiz. Burada Miço marka kabak, siyah kabak. 27. gün, ekiminden bugüne 27. gün olmuş. Biz buraya TerraBora ürünlerini tavsiye ettik. Çiftçimiz kullandı. Bir kez kullandı yapraktan. Gördüğünüz üzere çiftçimiz kendisi bu ürünü uygulayalı 4. günde döllemeye aşırı derecede fark ediyor. Biz de ziyaretine geldik çiftçimizin. Şu anda bir kök kabakta 3 tane zepse görebiliyoruz. 3 tane. Akabinde yanında yine aynı şekilde 3, 4 hatta 5. geliyor. Döllemenin hızlı olduğunu söyledi. Biz de ziyarette bulunduk. Kendisi ürünlerden çok memnun olduğunu söyledi. 10 gün arayla kullanmaya devam edecek inşallah. Çiftçimize bol bereketli hasatlar diliyoruz. Değerli dostlar, Yiğit lakabıyla tanınır dedik. Türkeş kardeşimin yanındayız. Biz Türkeş'e burada kabak çiftçimiz aynı anda salatalık yetiştiriyor. Üretici bir arkadaşımız. Terrabora'nın ürünleriyle tanıştırdık. Bugün dördüncü gün oldu kabakta uygulamayı yapalı. Kendisi bunu birebir fark ediyor.
Evet.
Kullanmış olduğu ürün TerraBora Plus. 100 litreye 200 gram kullandık. AgroRun Power 100 litreye 50 gram kullandık. Yine akabinde AgroRun Amino Work 100 litreye 50 gram kullandık. Çiftçimiz zaten birebir farkı gördü. Biz de bugün ziyaretine geldik.
Evet.
Türkeş Bey, nasıl, üründen memnun musunuz?
Çok memnunum. 4 gün oldu. Çok büyük değişim oldu.
Yani Topraktan Getir
Evet. Bu salatalığı, bu kabağı da ekeli 27 gün oldu.
Doğu Akdeniz bayisi olarak daima üretenin yanındayız inşallah.
27 günde büyük bir verim almaya başladık.
Yani hasata inşallah 2-3 güne kadar, 3-4 güne kadar girersin.
Evet.
Allah izin verirse.
4 güne kadar bir hasat yaparız inşallah.
Biz de sizlere bol bereketli hasatlar diliyoruz Türkeş Bey.
Teşekkür ederim.